Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Edirne yöresine ait e, pirinçli sulu köfte tarifini vereceğim. Bilmiyorum daha önce siz yaptınız mı ya da biliyor musunuz, ama eminim benim verecek olduğum size bu tarifi yapacaksınız ve yaptınız mı, tadını aldınız mı bir seferle değil beş altı sefer hep yapmaya bakacaksınız. Hem oldukça besleyici, hem doyurucu, hem daha iyi. Ben size ilk önce sulu köftemi e, malzemelerini paylaşayım. İlk önce bizim e, tavuk kıymamız. E, tavuk kıyma. Ben tavuk kıyması, kıymasıyla yapıyorum şu an. E, buna benim bütçem uygun. Tabii ki siz e, tana kıymadan, kuzu kıymadan, herhangi her çeşit kıymadan yapabilirsiniz. Ve ben size sadece böyle orta boy bir kıyma göstereyim. O evinizde kaç kişisiniz ona ait. Biz dört kişilik bir aileyiz şu an. Ben bu kadar bize yeterli. Önce tavuk kıymasını bir kaba alalım. İçine kıymaya göre e, pirinç, kırıklı pirinç. Bu da isterseniz e, bütün pirinç de kullanabilirsiniz. Ben kırıklı pirinçten de yapıyorum ve şeyden de, o sizin isteğinize bağlı. Bu sulu köfte her çeşit e, pirinçten olur. Bir miktar pirinç. Pirincimizi aldık. Şimdi e, rendelenmiş soğanımız. Buna özellikle e, içine kattığımız için soğanını bunun rendeliyoruz ve doğrayarak değil, rendeleyerek kuru soğanını ilave ediyoruz. Soğanını ilave ettik. İçine gene baharat takımını koyalım. Tuz, e, kırmızı biber, yani toz biberi, pul biberi, nane ve karabiber. Onu da içine ilave edelim. Şimdi kaplarımızı bir kenara alalım. Evet, malzemelerini bir daha sizinle paylaşayım. Ee, tavuk kıyması, pirinç, kırıklı pirinç, herhangi pirinç olabilir. Kuru soğan, e, pul biberi, ince e, kırmızı toz biberi, karabiber, nane, tuz, rendelenmiş soğan malzemeleri. Şimdi bunu bir güzel yoğuracağız.
Evet. Yanımıza da bir tane tepsi. Tepsinin içine de un koyuyoruz. Yaptığımız köfteleri şu şekilde sizlerle paylaşayım. Önce bunu yoğuralım. Bu da sulu köfte. Bu da daha güzel oluyor. Böyle ben bunun e, kuru köftesini de yapıyorum. Daha farklı. Onu da sizlerle paylaşacağım yaparken. Şimdi sulu köftesini yapalım. Hem böyle e, kayınvalidem yaşlı olduğu için daha güzel e, sulu sulu karnı doyuyor öyle. Kuru köfteyi pek fazla sevmez. Ben evimde yemeklerimi de çoğunlukla e, ona göre yapıyorum. Yani ayrı ayrı yapmıyoruz. Onun yiyebileceği yemeklere göre biz kendimizi de ayarladık. Bunun içerisine yağ koymuyoruz arkadaşlar. Şimdi ben sizlere tekrar e, tenceresini de pişirirken de paylaşacağım. Hazırladım ben öbür tarafta. Onu da sizlerle paylaşacağım. Evet, bakın bu şekilde yoğurduk onu. Şimdi yapma işlemine geçeceğiz. Evet. Tepsimizi buraya alalım. Şöyle küçük küçük, çok fazla büyük yapmayacağım bunu. Bir de bu piştiği zaman da e, çok oluyor ya. Bu şekil top top edip bunun içine atacağız. Mutlaka deneyin bunu. Çok güzel, çok lezzetli bir şey yemek. Bunu böyle hamurun içinde şöyle yapacağız onu. Dur şimdi.
Ben de bu yemekleri Edirne yöresinde öğrendim. Ben Trabzon'da bilmiyorum, böyle yemek tarifi yapmadım orada. Ve bu yemeklerden hiç bilmem, anlamam. Burada öğrendim ben bunları Edirne yöresinde. Edirne'nin özel yemekleri. Bunu da böyle misafir geldi mi çok misafirin. Mesela bayramda çok yaparım ben bunu, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda. Misafirim gelecek oldu mu çok yaparım bunu. Bunu daha çok beğeniyorlar, sulu köftesini. Kuru köfteye zaten herkes alışık. Sakın deneyin bak. Ben bir kere yapın, beğenmeseniz bir daha yapmayın. Çok azıcık bir kıymayla denersiniz. Eğer hoşunuza giderse yapmaya devam edersiniz. Hoşunuza gitmese etmezsiniz. Misafiriniz gelse bile siz bunu hemen çabucaktan yaparsınız. Çünkü çok kolay oluyor. Kapı kaldıralım. Bunun bitti işi. Şimdi, şimdi tekrar böyle yapacağız. Daha küçük böleceğiz onları. Yaptıklarımı ikiye. Sen istersen baştan da öyle yapabilirsin. Ben şimdi bunları burada ikiye böleyim. Daha böyle şey olsun. Bunu bölmeyelim, büyük olanları. Bakın. Hem yapması da çok kolay. Hiç şeyinizi, zamanınızı almaz.
Hem çok basit. İki dakikalık iş. Zamanınızı bile almaz. Tarifi de çok kolay. Malzemesi de çok e, masraflı bu ma- malzemesi de yok. Bütçenize de uygun bir yemek. Hepsini böyle una bulayacağız. Bunun şeyi de bu. Evet, hazır şimdi. Şimdi sizlere daha nasıl yapacağımı söyleyeceğim. Şimdi pişirme işlemine geçeceğiz. Evet. Bitti bunun işi. Bu pişti mi, e, bu una bulamamızın e, şeyi pişti mi böyle dağılmıyor. Bunlar mutlaka una batırıyoruz bu sulu köfteyi. Una bulayıp da pişiriyorsun. Başka türlü pişiremezsin onu. Attığın gibi suya dağılır. Şimdi sizlerle diğer işlemini paylaşacağım.
Şimdi ışığı açalım da. Şimdi tenceremizde önceden yağımızı koyduk, kaynattık. Bakın. Şu an tencerede yağımız kaynıyor. Ee, önce yağı yaktım. Bakın şöyle paylaşayım. İçerisine şeyi koydum. Ee, salçasını, biber salçası, domates salçası koyarak suyunu hazırladım. Yaptığımız işlemleri, e, köfteleri bunun içine atacağız. Böyle tek tek kaynayan suyun içine atıyorsun onları, sotesinin içine. Bir yarım saate kalır. Yarım saate biraz geçer işte, pişer, çabuk pişiyor bu. Evet, tamamen şimdi kaynatıyoruz onu. Bakın. Bu da Edirne usulü. Bu da sulu köfte, pirinçli sulu köfte.
Bir yarım saat kadar bunu pişirdik mi servise hazır. O çok çabuk pişer çünkü pirinç çabuk şişiyor. Bakalım şimdi. Bakın hiç dağılmadı. Sizlere göstereyim bu şekil. Edirne usulü sulu köfte. Bu da pişecek. Bu şekil ben yine tencereye koyacağım. Sizlere paylaşmayı, paylaşayım diye. Bakın bu hiç dağılmıyor. Bu şekil bütün baharatı her şeyi içinde. Sizlerle bugün Edirne yöresine ait e, sulu köfteyi e, paylaştım. Onları şimdi koyalım yerine. Yarım saate kadar da pişti mi yemeğimiz hazır. Evet. Bugün sizlere Edirne yöresine ait e, sulu köfteyi paylaştım. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Eğer beğeniyorsanız altına like at, e, beğeniyorsanız like atmayı ve altına yorum yazmayı, benimle paylaşmanızı e, şimdiden teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Kanalıma abone olmanızı da bekliyorum. Hepinize şimdiden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Kalın sağlıcakla. Hoşça kalın.